Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Limit Yayınları'nın Türkiye geneli ikinci denemesinin AYT kimya soru çözümleriyle beraber olacağız. Evet, 15. soruyla başlıyoruz. İkinci periyotta bulunan X, Y, Z, T elementlerinin iyonlaşma enerjileri atom numaralarına göre değişimi grafiktekilerden hangisi gibi olamaz? Şimdi şöyle bir hatırlatma yapalım. Bakın. Şöyle burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 şeklinde olacak. Bakın birbirini takip eden 4 tane artış yok. Bir kere birincisi olamaz. İkincisine bakıyoruz. 5, 6, 7, 8 ya da 2, 3, 4, 5 şeklinde olabilir. Bu olur. Buna baktığımızda bakın 1, 2, 3, 4 ya da 4, 5, 6, 7 şeklinde olur. Buraya baktığımızda da bakın 3, 4, 5, 6 şeklinde olabiliyor. O yüzden bu da olduğu için cevabımız A şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 16. soruya baktığımızda kuantum sayısı elektronların bulunma olasılığının en yüksek olduğu yerleri ve bu yerdeki elektronları belirlemede kullanılır. Bu kuantum sayılarından bazıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Bakın baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı, manyetik kuantum sayısı ile ilgili bazı bilgileri bize vermiş. Verilen bilgilerden yola çıkarak krom 24 atomunun elektron diziliminin bazı elektronları aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır. Bakın burada da 24'ü sıralamış. Buna göre A, B, C ile numaralandırılmış orbitallerde bulunan elektronların N, L, M, L kuantum sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bakıyoruz A nerede? 2p6'nın en sağındakinde, yani eksi 1, 0, 1 olarak söyleyeceğimiz. O zaman n'i ne? 2. Bakın n'i 2 olacak. N'i 2 olmayan sildik, sildik. Sonra ML'sine ya da L'sini söyleyeceğiz. L'si nedir? P'dir. P olduğu için 1 olduğunu bakın bu da 1, bu da 1, bu da 1. ML'ye geldiğimizde nedir? Artı 1 olan kısımdadır. O yüzden bu ikisi doğru. Bakın onu da buradan silmiş olduk. Yani C şıkkı da gitti. Geldik B'ye. Bakın 4S1 diyor. 4S1'de hani her ikisi de 4 olacak ama S olduğu için L değeri ne olacak? 0 olması lazım. O da gitti. Bakın cevabımız ne gelmiş oldu? A gelmiş oldu. Diğerine de bakalım. Eksi 2, Eksi 1. Bakın nedir? 3D'de n'i 3, D olduğu için 2'yi, eksi 1'de zaten söyledik. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 17. soruda kalsiyum fosfat katısının 200 gram çözücüde çözünmesi sonucunda oluşan çözeltinin fosfat iyonunun molünü bize vermiş. Buna göre kalsiyum fosfatın 1 atm basınçlı altındaki kaynama sıcaklığının kaç olduğunu bize soruyor. İlk önce bakın, kalsiyum fosfatı şu şekilde bir açalım. 3 tane kalsiyum artı 2 artı 2 tane fosfat şeklinde açtık. Bana diyor ki şu 0,16. Eğer 2'de 0,16 ise 1'de 0,08, 3'te de 0,24 şeklinde olması gerekiyor. Burada bizim için formül neydi? Delta T K. Kaynamayı sorduğu için. KK çarpı M çarpı I şeklinde de yapabiliriz. Ya da biz direkt iyon sayısını bulacağımız için bakın şu ikisini toplarsak 0,24 ile 0,16'yı topladığımızda ne gelir? 0,40. Bölü, bakın bu mol. Molü neye bölmem lazım benim? 200 gram yani 0,2 kilograma böldüğümde 2 molal gelmiş olacak. O yüzden iyon sayısını burada diskalifiye edip molal üstünden devam edeceğiz. Bakın 0,52 çarpı 2 şeklinde yazdık. Buradan da 1,04 geldi. Normalde su yüzde kaynadığı için bunu da yüzle toplayacağız. 101,04 şeklinde gelmesi gerekecek. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 18. soruya bakıyoruz arkadaşlar. X artı 2Y artı Z'den 2K artı L tepkimesi için belirli bir sıcaklıkta tepkimelerine ait deney sonuçları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tepkimenin yavaş basamağının hız sabiti K'nın birimi bakın litre kare bölü mol kare çarpı saniye olduğuna göre V değeri aşağıdakilerden hangisi? Buradan neyi çıkartabiliriz? Dereceyi. Neydi? Litre bölü mol üzeri tepkime derecesi eksi 1, yani tepkime derecesi eksi 1 eşittir 2 ise demek ki bu 3 bulmamız gerekecek. Şimdi şurada bakın x sabit, y sabit, z 3 katına çıkarken yani 3 üzeri z eşittir. Bakın hız da 3 katına çıktığı için 3 üzeri 1'den z'yi ne bulduk? 1 bulmuş olduk. Şimdi başka bir sabit arayalım. Mesela 2 numara 2 ile 3 arasına bakalım. Bakın bu sabit, bu sabit. Bu 2 katına çıkarken hızda hiçbir değişme olmuyorsa x bizim hız denklemimizde bulunmamaktadır. Peki sonrasında 1 ile zaten tepkime derecesi 3 olduğuna göre ve biz bunu 1 bulduğumuza göre buranın da 2 olduğunu bu şekilde bulmuş olduk. Buradan yola çıkarak şimdi z'yi sabit alalım. Bakın z sabit.
Y 2 katına çıkıyor. O zaman 2'nin karesi eşittir. Bakın buradan ne gelecek? 4. O zaman bu da 4 katına çıkması lazım. Yani 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Cevabı böyle E bulmuş olduk. Evet, 19. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda bazı bileşiklerin oluşum entalpileri verilmiştir. CnH2n artı 2 yani bir alkandan bahsediyor. Bileşiğinin molar yanma entalpisi eksi 1429 kilojül bölü moldür. Buna göre CnH2n artı 2 bileşiğinin formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi şöyle yazalım. CnH2n artı 2 artı O2 ile tepkimeye soktuğumuzda CO2 artı H2O şeklinde olduğunu görmüş oluyoruz. Peki şu n olduğu için buraya n, 2n artı 2 olduğu için n artı 1. Bakın 2n, n artı 1 de buradan geldi. 3n artı 1 bölü 2 şeklinde de burayı yazmış oluyoruz. Peki buradaki şimdi işlemleri şöyle yapacağız. Bakın burada delta H'ı buluyoruz. Delta H'ı bulurken ne diyeceğiz arkadaşlar? Ürün eksi giren formülüne gideceğiz. Üründe ne var? N tane delta H CO2 artı N artı 1 tane delta H H2O parantezi kapat eksi bir tane de Cn delta Cn H2n artı 2 şeklinde söylemiş oluyoruz. Peki CO2'nin değeri ne? Eksi 394. N çarpı eksi 394 artı N artı 1 çarpı eksi 242 parantezi kapatalım. Bu da neye eşit? Eksi 85. Şöyle eksimiz var burada da. Eksi 85'e eşit. Peki bu değer bakın bize ne diyordu? Yanma molar yanma entalpisinin eksi 1429. Yani şurası aslında şu şekilde geliyor. Eksi 1429 şeklinde. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Evet. Eksi 1429 eşittir eksi 394 n eksi 242 n eksi 242 artı 85 şeklinde yapıyoruz. Buradan ne gelir arkadaşlar? Şurası, hatta bunu karşıya atıp artı yapsak n'leri. Bakın 636 n, bunu karşıya atsak burası da 1272 şeklinde gelir. N de buradan ne gelmiş oldu? 2. O zaman C2H6 ile cevabı D şıkkı bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, 20. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir gazın bulunduğu ortamda yayılma hızı mol kütlesinin kareköküyle ters orantılıdır. Yani A ve B gazlarının yayılma hızları arasındaki ilişkiyi bakın burada vermiş ve diyor ki Burada da CH4 ile XO2'yi vermiş. Aynı koşullarda CH4 gazının 2L boyundaki S kalınlığındaki cam borudan XO2 gazı da L boru S kalınlığındaki borudan aynı anda gönderiliyor. CH4 2L boyundaki cam boruyu 8 saniye. Bakın bu 8 saniyede geçiyormuş arkadaşlar. L terk ederken XO2 gazı da L boyundaki cam boruyu CH4 gazıyla aynı sürede, yani bu da 8 saniyede terk ediyor. Demek ki bu diğeri CH4 bunun 2 katı hızında olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da hemen V CH4 bölü V XO2 eşittir. Karekök içerisinde bakın XO2'yi yazmamız lazım. Yani XO2 diye belirtiyorum. Bölü CH4'ünkünü de bu tarafa yazıyoruz. Yani 16 diye yazdık. Burada da hızlarını yazarsak bakın bu 2 giderken bu 1'de gidiyor. Yani 2'ye 1 şeklinde. Peki bunu karekök içerisine aldığımızda XO2 bölü 16 karekök içerisinde yapacak olsak 4 bölü 1 çarparsam XO2 eşittir 64'ten X 32, 16, 16, 32 geldiği için 32 şeklinde bulmuş oluruz arkadaşlar. 21. soruda diyor ki K, L, M metallerinden yapılmış kaplarda X, Cl, YCl2 ve ZCl2 çözeltileri verilenlerden hangileri gibi yerleştirilirse K, L, M metallerin yapılan kaplarda aşınma gerçekleşmez diyor. Şimdi bakın burada önemli olan aşınmaması için çözeltinin aktif olması lazım. Hemen birincisine bakalım. L'nin değdiği çözelti X ve Y. Şimdi X'e bakıyorum. X L'den büyük ama Y değil. O zaman burada bir aşınma gerçekleşecek. Bakın burada bir Y, L'nin suya geçmesi var. O yüzden birinci kapta aşınma gerçekleşti. İkinci kaba baktığımda X ve Z L'den büyük mü? Bakın X ve Z L'den büyük. Bunda aşınma yok. Bu tamam. M'ye bakıyorum. Z ve Y. Z ve Y M'den büyük. Onda da gözlenmedi. K zaten en düşüğü olduğu için onda da gözlenmeyecektir. Bakın ikincisi geldi. Üçüncüye baktığımda Y ve Z'ye bakıyorum. Y de Z de, bakın Y burada, Z burada. Neyden büyük? L'den daha büyük arkadaşlar. Y ve Z M'den daha büyük her ikisi de. O yüzden bununla aşınma olmadı. K'ya baktığımda Z çözeltisi ve X'e zaten K hepsinden küçüktü. Bundan da olmadı. L'de X'e bakacağım. X büyük L olduğu için bunda da aşınma gözlenmedi. Bakın 2 ve 3'te aşınma yokken 1'de en başta bir aşınma bulmuştuk. O yüzden cevabımız D şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 22. soruda oda sıcaklığında demir 2 hidroksit, yani Bakın FOH2 açtığımda F artı 2 artı 2 tane OH eksi diyor. Katısının çözünürlük çarpımı yani KÇÇ'si 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olduğuna göre 10 litrelik çözeltide çözünmüş kaç mol demir 2 hidroksit vardır? Şimdi bak buna x, x'e 2x dedik. KÇÇ'yi bulurken x çarpı 2x'in karesini alacağız. Buradan ne geldi? 4x küp eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. 4 4'ü götürdüğünde x eşittir 10 üzeri eksi 4 geldi. Bakın bunu 10 üzeri eksi 4 molarite eşittir n bölü 10 litre ile çarptığımızda 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol şeklinde bulmuş olduk. Buradan da cevabımız B şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 23. soruda bize 10 üzeri eksi 2 molar HCl kuvvetli asit ile 10 üzeri eksi 2 molar HCN zayıf asitini vermiş. Yukarıda oda koşullarında A kabında ve B kabındaki çözeltiler vardır. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur? Şimdi birincisi de diyor ki A kabında %100 iyonlaşma. Arkadaşlar zaten kuvvetli asit dediğinde H artı, pardon HCl yazalım. H artı artı Cl eksi diye ayrılacaktır. Ve bu 10 üzeri eksi 2 ise bu da 10 üzeri eksi 2, bu da 10 üzeri eksi 2 şeklinde verilecektir. Ve bundan kaynaklı pH ne gelecek? 2 gelecektir. O yüzden birincisi doğru. B kabında %100 iyonlaşma olmadığından evet %100 olmaz. O yüzden ne yapmayacaktır? pH'ı 2'den daha küçük bir değer gelecektir. Ve HCN'nin yazılımında bakın çift yönlü ok. Niye çift yönlü ok kullanıyoruz? Çünkü zayıf. Bu 10 üzeri eksi 2 iken mesela bu 10 üzeri eksi 4, eksi 5 gibi değerler gelmesi gerekecek ve pH'ı da buradan 4 gelecek. O yüzden daha küçük değil, daha büyük gelmiş oldu. A kabında HCl'nin evet suyla tepkimesinden tek yönlü okla H3O ve Cn eksi oluşur. Doğru. B kabındaki HCl'nin de suyla tepkimesinden çift yönlü okla bu şekilde oluşur. Bu da doğrudur. Cevap bundan dolayı C şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 24. soruda diyor ki aşağıda verilen sabit sıcaklıkta kapta sabit sıcaklıkta bakın bir tepkime dengededir. Kabın pistonuna sabit sıcaklıkta kuvvet uygulanarak piston 2V'den V'ye getirilirse yargılardan hangisi yanlış olur? Şimdi 2V'den V'ye getirdiğinde 1 PV NRT 1 de molarite eşittir N bölü V yazacağız. Şimdi burada ben bu pistonu hacmi yarıya indirdim. Bu R sabit, T sabit, hacmi yarıya indirdim. Mesela 2V'den V'ye getirdiğimde ne olması lazım? Normalde mol sayısı sabit kalıyor olsaydı, bakın şunu sabit çizebiliyor olsaydım Basınç 2 katına çıkardı. Ama bu denge tepkimelerinde ne olacak? Hacim azaldığı için sayının az olduğu, yani 4'e 2 sayının az olduğu yöne doğru ilerleme başlayacak. O yüzden normalde basınç ilk aşamada hacmi yarıya indirdiğimiz için basınç 2 katına çıkabilir. Ancak sonrasında ne yapacaktır? Bir miktar diğer yöne gittiği için değişim gösterecek. O yüzden birincisi yanlış geldi. Molekül sayısı zamanla azalır. Evet bakın 4'ten 2'ye gittiği için azalır. Sıcaklık sabit olduğu için denge sabiti değişmez. Kapta bulunan tüm gazların derişimleri evet artar. Çünkü hacim azaldı. Bir kere derişimlerin hepsinin arttı. Şurada da gösterdik. Bakın hacim azaldığı için molarite hepsinde artmış oldu. Bu da doğru. Denge ürünler, evet ürünlere doğru sayının az olduğu yöne doğru gelişir. O da doğru. Bundan dolayı cevap A şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 25. soruya baktığımızda bize C2H4 şeklinde bir eten yapısından bahsediyordur. Organiktir diyor. Evet, karbon ve hidrojenden oluşan bir yapı organiktir. Karbon atomu sp2, bakın sigma, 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 pi, pi'yi saymıyorum. S, P, P dediğimde sp2 yapmıştır. Bu da doğru. Bir molekülünde 4 tane sigma, bak 1, 2, 3, 4, 5 tane sigma. 2 tane pi diyor. 2 değil 1 tane pi'dir. Bu yanlış. Zaten bakın C2H4 dediğinde 6 eksi 1'den de 5 sigma bağı gelir zaten. Çünkü düz zincirlerde neydi? Atom sayısının 1 eksiği şeklinde söylüyorduk. Hangisi yanlış dediği için cevabımız A şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi 26. soruda bize bir pil sorusu sormuş ve bakın Zn artı 2'den Zn'ye, Cu artı 2'den de Cu'ya gittiği için her ikisi de indirgenme veriyor. Hemen bu kutsal dersin adını yazdığımızda bakın indirgenmesi büyük olan katot şeklinde olduğunu, indirgenmesi büyük olduğu için bu tarafın katot, diğer tarafın anot olduğunu söyleyebiliriz. Burada Cu artı 2'ler Cu'ya giderken ZN'ler de ne yapacak? Zn artı 2'lere gitme olayı ve ters çevirip topladığımızda 1,10 volt şeklinde gelmiş olacak. Zn katısı elektrodu anottur. Evet, o anot. Pil tepkime istemlidir. Pozitif çıktığı için doğru. Zn katı elektrot dış devrede elektron verir. Evet, Zn'den bakıra doğru, yani çinkodan bakıra doğru gider. Doğru. Katot kabında bakın burada ne gerçekleşecek? Aşınma. Burada ne olacak? Yapışma olacak. Bakır artı 2 yön derişimi artar diyor. Hayır, tam tersine azalması gerekecek. Başlangıç pil potansiyeli 1,1 volttan küçüktür. Bu da bakırın 0,1, çinkonun 1 olmasından kaynaklı. Doğru dedik. Cevabımız D şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar.
Karbonun allotropları ile ilgili yargılardan hangisi doğrudur diyor. Elmas bilinen en sert doğal maddedir. Evet, kesme işleminde de cam kesmede falan da kullanılır. Oldukça serttir, işlenmesi güçtür, kırılgan bir yapıdadır. O yüzden doğru. Grafit makine parçaları yağlama malzemesi olarak kullanılır. Evet, grafitin bu özelliği vardır. Çünkü kayganlık yapan bir malzemedir. O yüzden doğrudur. Fullerenler cam kesici alet yapımında, cam kesicide neyi kullanıyoruz dedik? Elması kullanıyoruz dedik. Yanlış. Grafenler elektronik kağıt yapımında kullanılır. Bu da doğru. Cevabımız 1, 2 ve 4 ile D şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde Limit Yayınları'nın yaptığı Türkiye geneli ikinci denemesinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. AYT çözümüne devam. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar.